Merhabalar sevgili arkadaşlar. Çılgın ve macera perest gezegenimiz Uranüs yedi Temmuz itibariyle İkizler Burcu'na geçti. Dolayısıyla astrolojinin kralı kabul edilen sevgili yükselen aslan burçları için Uranüs'ün ne gibi etkileri olur, ne gibi enerji alışverişi olur onu size kısaca aktarmak istiyorum arkadaşlar. Evet, onuncu evinizde İkizler Burcu'nda seyreden Uranüs burada Venüs'le birlikte bir kavuşumda diyebilirim. onuncu ev astrolojide arkadaşlar meslek, kariyer, statü anlamında zirveye taşındığımız noktadır. Dolayısıyla kurum sektör değiştirmek isteyen sevgili aslan burçları için çok güzel fırsatlar sunacaktır. Aynı zamanda evlilikle ilgili pozitif adım atmak isteyen sevgili aslan burçları için de yine çok güzel enerjiler sunacaktır. Bunun dışında ilk defa atanacak, ilk defa iş sektörüne adım atacak arkadaşlarımız için de yine çok olumlu bir enerji sunuyor. Unutmuyoruz, Uranüs ani gelen demektir, hızlı gelen demektir, hızlı da kayıplar demektir. Bunu aklımızdan çıkarmıyoruz. Bu enerjinin herkese mutluluk, bereket getirmesi dileğiyle. Hoşçakalın.